Can't get no sleep.
What's up? Hello guys. Oh. Next time herkesi bitirdim amına koyayım.
Hello.
İslam abi.
Efendim canım. Türkler sola gelin Türkler.
Ben
Gelin böyle sol tarafa gelin. Sol tarafa gel.
Tamam abi, tamam.
Türkler sol tarafa gelsin. Çabuk.
Arkandayım abi.
Tamam. Böyle sola gelin beyler. Gelin bakayım.
Geldim abi, geldim.
Ne olursa olsun sattırır benim. Tamam ilerleyin.
Tamam abi.
Sen şunu böyle yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz. İlerleyin kardeşlerim. Tane tane adım adım. Kayıp vermeyeceğiz. Yavaş koş yarram özür şimdi. İlerleyin beyler.
Abi kostüm nasıl?
Çok güzel yarram gibi. Git bunu kız arkadaşlarına göster. Yavaş yavaş ilerleyelim. Oğlum bana biri yanımda öldü. Oğlum oynamayı bilmiyorsun. Bu amına kodum oynayacağım da.
Ben abi yanındayım abi.
Beyler çok kayıp verdik. Cephede çok kayıp verdik. İlerleyin.
Abi ilerle abi ilerle.
Sen demesin az daha ölüyordum ha. İki varsın. İlerleyin beyler.
Önemli değil abi.
Senin de yayını sikeyim. İnşallah ölürsün. İlerleyin.
Ayıp be abi. Ayıp ayıp.
Beni vurmaz oğlum ayım ayım. İlerleyin.
Abi gel birlikte birlikte birlikte.
Lan ne kadar çok karışıyorsun ya. Beni baydın ha.
<laughs> Ayıp be.
Sana bıldırcın yumurta söylüyorum. E oğlum gene 2-3 kişi mi kaldık? Kaç kişiyiz? 1, 2, 3. Bu ne oluyor oğlum? Dur lan bin bin araba benim. Oğlum bunu da alacağım. Kaç para bu? Oğlum bunu almamız lazım.
Abi çok pahalı alamayız.
Kaç para kaç para?
10.000 VP.
Ne 10 bin mi alıyorum amına koyayım?
<laughs>
Kaç para lan bu amına koydum şeyi?
Abi şaka yaptım, mağazada yok o.
Oo! Atlan atlan gel üstüme bağlan.
Abi çocuk musun ya?
Yaram çok şekil. Oğlum bu satılıyor mu lan şu an? Bilen var mı bunu?
Hoppa Gangnam Style.
Mağaza gelmedi şu an. Kemik kitle etkinlikte, metçilikte kardeşim. Şu an kemik kitlikte oyundayız.
Dear player, the next game will begin shortly.
Tren atlan böyle, tren atlan. Çok eğlenceli amına koyayım. Ya bozma da amına kodumun oğlum. Oğlum nereye gitti tren? Cemi var ama Cemi kullanılıyor mu şey?
You will now be participating in the four-leg race. You must run lap round the rainbow track.
Ha yerinizi al diyorsun da bu satılıyor mu şu anlamadım şu. Adam nasıl almış onu?
You must complete 4 challenges before making it to the finish line. 3, 2,
Türkler elenmeyin.
Efendim.
Asayımız azaldı. Dunu anama tren var amına koyayım. Bilemem şey. Amına kodumun Godzilla'sı. Sen öyle nasıl gidiyorsun amına koyayım? Oğlum böyle imkansız amına koyayım. İmkansız ötesi imkansız. Şey ZRTL kullanan ZRTL. ZRTL'ye bastığınız zaman daha bilgisayarım kastım. Nasıl bilgisayarım kastı ben anlamadım. Ben galiba eğlendim.
Abi.
Oğlum oruculara niye ayakkabı var amına koyayım? Türkler ilerleyin kardeşlerim gelin. Mama beni beklemeyin oğlum. Eğleneceğim ben şimdi amına. Go. Buradan yetişemeyen maldır. <laughs> Tamam ben mesafe birinciyim. 1 2 3 Easy. Türkler ortaya gelin. Adam ada bak amına koyayım poğaça. Tamam bunu burada sen buradasın. Oğlum aşırı azalmışız ha. Oğlum normalde 15 kişiydik amına kaldı 9 kişi.
Dur geliyorum abi.
Ya dansını atma ya. Hareketlere bak amına koyayım. Oğlum tren miren yok mu sizde?
Ben de varım abi, ben de varım. Ha, geliyorum.
Tren falan yok mu oğlum sizde? Oğlum aranızda şey bilen var mı lan oyunu? Ha bu tren kaç var ha? Oğlum uzay değil hay hay. Tren lazım bize tren. Beni uzak durun amına. 300 EP mi?
Böyle sol tarafa gel. Böyle Türkler sola gelin. Türkler sola gelsin.
Türkler burada, Türkler burada, Türkler burada.
Oğlum sen bir sus la.
Türkler burada abi.
Oğlum sen bir sus la.
<laughs>
Ben vallahi sen müteleyeceğim ha.
Özür dilerim.
Abi kalabalığız.
Özür dilerim, özür dilerim.
Tamam oğlum anca paketi salacağım onu amına koyayım. Beyler sol taraf. Sol taraf. Onu gelamayacağım.
Abi seni takip ediyorum.
Tamam sol taraf beyler pembe. Pembe tarafa odaklanın.
Tamam.
Gel. Ben burayı ezbere biliyorum ben de.
Abi götünle ona göre hadi.
Sol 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 sol. Buradan atlayın bir de. Gel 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 gel. Orada yukarı yukarıdan sağa. Sağ taraftan da orada bir yerde çukur var. Ha, dikkat et.
Tamam kanks.
Oğlum ben sağ süslüyorum ya yarrağım. Seni böyle konuşuyor ya. Go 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 go. Mamanın biri düştü aşağı bak. Komutumu dinlemedi. Büyük ihtimal eğlendi.
Abi beni bekle abi.
Oğlum sus la. Amına koyacağım ne kadar çok konuşuyorsun. Muteledim seni. Ha şimdi konuş. Finishing.
Abi dükkan dikkat et.
Oğlum canım aşağı beni mütelemişim amına koyayım. Oğlum ben bu çocuğu susturdum. Ana bıdı bıdı konuşuyor amına koyayım. Türkler canım dans savaşı, dans zamanı. Dans. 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 Burada kaç kişiyiz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir de iyiyiz ha. Tencere içeri gel. Sol tarafa gelin Türkler sola gelin başım. Seyredeceğim buraya. Tamam. Bak böyle şimdi zor oyuna gireceğiz ha. Oğlum Messi'nin ne alakası var burada amına koyayım? Böyle bak şimdi beni dinle. Ekip olacağız tamam mı? Şamamı diğer haritaya yazacak. Beni dinleseniz oğlum. Böyle gevşek gevşek hareketler yapmayın. Böyle dinleyeceğiniz beni yoksa susar mı? Tamam odaklan bana. Ciddi bir oyundayız. Adamlar yabancı biz Türk'üz. Anladın mı? Biz onları sikmeye geldik. Bak şımarma Messi.
Dear players, the next round will begin shortly.
Şimdi diğer oyunda ne olursa olsun birbirimizi kenetleneceğiz. 3-3. Bak. Mesela benim odaya girdikten sonra üçümüz ayrı. Hepimiz aynı odaya gireceğiz. Sonra ayrılacağız. Üçümüz ayrılıyoruz. Ben o ara size isimlerinizi söyleyeceğim. Tak tak tak. Oğlum şımarma bebe.
Dear players, welcome to the carousel level. The carousel is music plays.
Mal oğlum ya. Vallahi gram aç yok amına.
Music stops, Super will be
Yok PUBG oynamayacağım yok.
double players. If there are more players,
Yarrağını. Yüksek olarak da büyük yarrağını.
all players
Oğlum bu bebelerde şey var lan, kendi gözünü gösterme şey var.
will arrive for the will also
Bakayım bekle. Şimdi böyle go sen benim benimle geliyorsun. Enes sen siktir git. Bobby sen go sen salaksın yani sen gelme. Popocam bana bak solda. Popocam. Bize ne ki? Anguralı var. Sol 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 sol. Look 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 look. Canım böyle canım böyle. Böyle çok kalabalığız. Şimdi bekle. Bobby sen siktir git. Oğlum yabancı var mı burada? Böyle ben mi çıkayım? Messi siktir git. Oğlum siktir gidin ha. Allah Allah. Beyler. Bak kimin adını kullanırsam onu sıksak. Tamam söylüyorum. Ozi'ye sık. Ben adam delikanlı adam. Gördün mü? Helal lan Ozi'ye. Ozi'ye gözlerimin içine baksana lütfen. Adam bak beyler feda etti kendini. Ben kodumu da şey yapayım. Ozi'mizi kaybettik. Messi yanıma gelmezsen amın dalanı sikerim. Bobby sen benim yanıma gel. Enes sen bizden misin? Amına kodumun muzu.
3.
Gel. Gel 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 gel. Anne ne sikeyim getir. Böyle. İsim vereceğim şimdi. Aramızdan biri çıkacak. Söylüyorum. Ben açılmadı. <clears throat> Ve aramıza ayrılan o kişi Lex. Adamsın Lex kardeşim. Adamsın. Oğlum öyle bakma lan. Oğlum öyle bakma lan. Anne sikim ağlayacağım şimdi. Ağlayacağım şimdi. Kardeşlerim aramızdan Lex ayrıldı. Senin ben sıfatını sikeyim. Tiger yanıma ayrılma. Aa, go sana yanıma ayrılma. Yok kaç kişi ki? Gel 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 gel. Gel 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 tamam. Gel gel gel. Ey benim namı çok kalabalık. Kaç kişiyiz? Ondan ne sikeyim beyler. Beyler. Bobby sen de gel.
Beyler. Abu Nalax. Siktir git. Ha gitti. Ve aramızda ayrılan kişi Bobby. Sık. Bobby sık. Kite kapıyı böyle. Bobby anan amına kadar yolum var. Ha. Hareketli vardı. Anam şey yaptı, anladın mı? Şimdi beyler sayımız gitgide azalıyor. Ama biz anaları sikiyoruz. Ghost yanıma ayrı mı?
4.
Gel. Gel gel gel. Sak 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 sak. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Anasını sikeyim, gördün mü? Böyle dans zamanı. Danslar. Danslar yapısın. Kafamız var, anladın mı? Biz 4 kişiyiz. Adamlar sana şu. Oğlum bu ne amına koyayım? Ne dikkat gelecek amına koyayım. Az kal. Oğlum güzel sikin ha. Sikini beğendim. Oğlum baksana. Elle sola gir, sola gir. Saklamadan sola gir. Türkler sola gelsin. Gelin böyle safırı böyle. Kalabalığız. Ben hala 4 kişiyiz. Şimdi böyle burada kıyım yapacağız. Acil toplantı. Şimdi 4 kişi koalisyon. Çömelin. Çömel.
The lights will go out and you will be given a weapon.
Gel sen de çömel. Gel.
Fight, run, or hide to survive.
Şey CLTR'ye bas. Ha. Şimdi böyle.
Good luck.
Ben size isim vereceğim, ona giriyoruz. Pardon gel. Şimdi böyle girin böyle. Atlan arkaya. Gel böyle. Gel aşağı abi gel. Gel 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 gel. Anılarını sikiyoruz gel. Ses çıkarma, çok ses çıkarma. Gel. Başlıkta. Bekle. ZLTR ZLTR. İlerle. İlerle. Adamı gör bir aşağıda. Geliyor buraya. Geliyor buraya. Geliyor buraya. Gördüm onu. Sikiyoruz onu böyle. Kıstır. Sol sol. Ne oluyor oğlum? Amına kodum sana. Cı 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 cı. Anasını siktimin evladına bak. Sak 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 böyle sikiyoruz onu gel. Orospunun evladı. Bizim adama vurdu. Oğlum vuramıyorum ki. Adam maymun gibi zıplıyor amına. Bu kısa zamanını. Gel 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 gel. Anasını sikerler böyle. Gel ortaya böyle, ortaya gel. Bizim tam ortaya gel.
Congratulations on surviving the game.
Böyle bir şey diyeceğim.
The next one
Ha bu dondurma gördüm. Demin bana damacı attı. Anasını sikisiz onu. Aa lan bu. Ha bizim düşmanımız. Bunu kısa alın. Amına kodumun evladı.
Tamam. Bizim ekip ya atlama atlama.
We'll now be playing glass stepping stones.
Atlama. Burada beynimizi kullanacağız.
The stepping stones before you are made from one of two types of glass. One is fragile, while the other is solid.
Şimdi beni arkadaşlarım bizim ekip arkadaşlar. Kenara zerret elemez. Pusuda düşeceğiz.
Cross over to the other side before the timer runs out.
Bizim adamlarla işimiz yok. Şimdi böyle genelde sol taraf patlıyor, anladın mı? Genelde sol tarafta şimdi enayi bir oradan atlayacak. Süreye bakma. O dondurma orası falan hala orada, gördün mü? O top bir şey yaramıyor. Messi sağ şunu. Şimdi aramızdan biri feda edebiliriz ha. Kendinize ona göre ayarlayın. Bekle. Birazdan sike sike atlayacaklar. Bir şımarma amına koy. Bir şımarma. Messi sağ şunu. Güzel. Film izlerici biz deyin amına koy. Oğlum biri daha geldi. Oğlum sizde oturak var. Ben hiçbir sikim yok ki. Neyse göster şöyle. Böyle süre azaldı. Gel. Yaklaşalım böyle. Şimdi böyle sol tarafa açılmış. Atlamayın. Dik yok. Atlamayın. Oğlum atlama. O bizim değil. Bekleyeceğiz. Bu enayiyle böyle parça parça atlayacaktır şimdi. Ne olursa olsun siz atlamıyorsunuz. Bunları var ya bak Vinicius'un anasını verin, anladın mı? Biz onlardan değiliz. Ben şimdi maymunun biri atlayacak onu. Malın biri düştü aşağı. Geri zekalı. Şimdi tamam. Atlayın bizim tamam. Atlayın, kalabalık gözüksün bura. Adamlar gaza gelsin. Sakın atlamayın. Malın biri gitti. Görüyor musun orospunun evladı? Atlayın böyle sağ tarafa. Güzel. Böyle tahminimize sağ. Bunu denemek istiyorum. Atlasana sağ. Diyorum bir sağ atsa. Sen var ya sen bir makinasın oğlum. Sen bir makinasın. Bekle şimdi bekle, bizim eşimden kim var? Oğlum bizim eşime ne oldu? Oğlum çok azalmışız. Rumi sağ taraf. Anne ne sikim Rumi, bunu unutmayacağım. Oğlum herkes elendi. Enemy. Ama olsun beyler, iyiydik. Gerçekten iyiydik. Lan Rumi ben bir şey, bizim ekip nerede? Mallar ne oldu o salaklara? Herhalde düştüler aşağı amına.